Aşkım neredesin? Müsaitsen buluşalım mı? Tamam.
Sen burada bekle Halil. Aa, Aslı değil mi o?
Kim?
Ay şu giden kız canım. Evet o. Ay Elçin'in şirketinde ne işi var ki?
Aslı mı? Ben fark etmedim Selda Hanım.
Ay neyse tamam. Sen beni burada bekle.
Peki efendim.
Evet, Aslı Koçer. Ben sizin telefonunuzu verdim. Siz de bir randevu ayarlarsanız. Harika. Asıl ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Efendim. Selda mı? Tamam, bekliyorum. Hoş geldin.
Hayatım. Kusura bakma habersiz geldim ama.
Yo yo, problem değil. Müsaitim. Otursana.
Hayatım, biliyorum bana kızdın ama hiçbir kötü niyetim yoktu. Hele Çağla'nın üzülmesi isteyeceğim en son şey Elçin.
Biliyorum Selda. Ama artık Çağla'nın Burak'tan olabildiğince uzak durması lazım. Ya gerçekten zor bir dönemden geçiyor. Yani artık ayrıldıklarını kabullenmesi lazım. Ama sen böyle yaptıkça yeniden bir umut doğuyor. Sonuç yine hüsran.
Haklısın hayatım, özür dilerim. Zaten artık ben onları kendi hallerine bıraktım. Çocuk değiller çünkü. Ve söz veriyorum asla karışmayacağım bundan sonra.
Biliyorum Selda, biliyorum. Eksik olma.
Hayatım, sana bir şey soracağım. Bizim aşçının kızı var Aslı diye. Onu bu şirketten çıkarken gördüm. Gerçi onun seninle bir iş falan olacağı yok da ya merak ettim.
<laughs> Vallahi bir bilgim yok herhalde. Bizim şirkette çalışanların birinin tanıdığıdır.
Aman ben de öyle düşündüm de yani işte sorayım dedim.
Şey mi bu? Şu yeni gelen aşçının değil mi? Hani lezzetli yemekler yapan. <laughs>
Evet. Hatta onlar bizim müştemilatta kalıyorlar. Yani işte ev sıkıntıları vardı. İşte kadıncağızın kocası falan ölmüş. Biz de acıdık yani.
Kızı da çalışmıyor herhalde.
Yok, çalışmıyor. Ama resim bölümünü kazandı. Yani işte ona Nihat burs verdi, okuyacak.
Ne güzel.
Ne oldu da tasarımın sana ait olduğunu düşündü acaba?
Bilmiyorum ki. Ama kızının itiraf etmediği belli.
Bence de. Ama keşke parayı kabul etseydin. Senin hakkındı.
İstemiyorum paralarını falan. Konu kapandı artık. Hem Elçin Hanım benim dürüst olduğumu ve kızının yalan söylediğini öğrendi.
Neyse, biz de kapatalım artık.
Ya aşkım, akşam bir program yapacağız mı? Ona göre annemden izin alacağım.
Canım, ilkokuldan bir arkadaşımla buluşacağım. İznini yarın akşam için alsan, bir de Goncalar'da kalacağım desen.
Neden?
Sürprizim var aşkım.
Şu Erdem'le olan sürpriz mi?
Evet. Tamam mı? Sen izin almaya çalış.
Tamam aşkım.
İyi, ben gidiyorum o zaman. Akşam eve geç dönmem. Beni merak etme.
Tamam. Ay sütü unuttum.